Arkadaşlar merhaba. Bu videoda doğal frekans, rezonans frekansı ve damping frekansı üzerine konuşacağım. Ee, internetteki bazı sitelerde, bazı videolarda doğal frekans ve rezonans frekans üzerine bir karmaşa görüyorum. Gerçi aynı karmaşayı ben de bazı videolarımda yaşadım, yaşattım. Ee, bu video bu konuya açıklık getirecek. Ee, konuyu bir elektrik devresi üzerinde ele alacağım. Ama mesleğiniz elektronik değilse, elektrik elektronik değilse sizler de kendi uğraşınız olan alanda farklı sistemlerle ele alabilirsiniz. Yöntem aynı olacak, değişmeyecek. Örneğin ben elektrik devresinde seri R L C devresi ele alacağım. Mesela siz makineciyseniz kütle, yay ve sürtünme elemanı alabilirsiniz. Keza aynı şekilde inşaatta da işte kütle, burulma ve sürtünme değişkenleriyle bir rezonans devresi oluşturabilirsiniz. Bizim giriş gerilimimiz V I olsun. Çıkış büyüklüğümüz de V O olsun. Buradaki kondansatörümüz uçlarındaki gerilime V O dedim. Yani rezonans durumunda C'nin durumu ne olacak? O incelenebilir. Şimdi C'nin uçlarındaki gerilim V O nedir? Devreden geçen akım çarpı C'nin e, kompleks empedansı ya da reaktansı. E, bir bölü S C çarpı V I bölü e, R artı S L artı bir bölü S C yazabilirim. Şurada akımı buldum. Bunu da kapasitenin empedansıyla çarptım. Ee, şunu S C ile çarpınca R S C artı S L C artı bir yazabilirim. Bunu da pardon S kare L C, bunu da L C'den kurtaralım. bir bölü L C ile e, her iki tarafı L C parantezine alabilirim.
O zaman ne olur burası? S kare olur. Artı R L C'ye bölersem bunu R bölü L S olur. Artı burası da bir bölü L C olur. Şurada bir bölü L C olacak, pardon. Yani yaptığım şey L C paydayı L C parantezine almak oldu. Şimdi bu V O bölü V I, şu burada V I'miz var, pardon. V O bölü V I transfer fonksiyonunu yazarsam bir bölü L C bölü S kare artı R bölü L S artı bir bölü L C olur. İkinci dereceden bir sistem. Bunu ikinci derece sistemlerin genel ifadesi ne eşitleyeyim. Burada omega doğal frekans, rho sönümleme faktörüydü. Hemen buradan şuna eşit olduğunu görebiliriz. Omega n kare eşittir bir bölü L C ise omega n eşittir bir bölü karekök L C'dir. Bu da iki pi f'tir. Buradan f eşittir bir bölü iki pi karekök L C buluruz. Bu bağıntı sizlere tanıdık gelmiştir. Bir L C devresinin rezonans frekansı. Dikkat ederseniz omega'nın açısal frekansı buna eşitmiş. Bunu o zaman ben F N diyebilirim. Bir sistemin doğal frekansı eşittir rezonans frekansı. Dolayısıyla bahsettiğim e, internetteki bazı sitelerdeki kavram karmaşası e, doğal frekansla rezonans frekansının farklı şeylermiş gibi açıklamasının buradan yanlış olduğunu görüyoruz. Buna natural frekans, buna natural açısal frekans diyoruz. Yani doğal frekans. Bir başka ismi de o zaman bunun rezonans frekansı. Peki arkadaşlar, neden böyle bir kavram karmaşası oluyor? Aslında kavram karmaşası omega D dediğimiz damping açısal frekansından kaynaklanan bir karmaşa. Onu İzah edebilmek için çözüme devam edelim. Bizim karakteristik denklemimiz şurasıydı. Bunu sıfıra eşitleyip kökleri bulursak S bir iki eşittir eksi b bölü iki, yani eksi rho omega şunun yarısı artı eksi bir bölü iki karekök içerisinde kuadratik denklem çözümünü yapıyorum. B kare yani dört rho kare omega n kare eksi dört c dört omega n kare. Ee, şurada dört omega n kare hem burada var hem burada var. O halde karekök dışına iki omega n olarak çıkar. O halde S bir iki eşittir eksi rho omega n artı eksi omega n e, rho kare eksi bir olur. Şu karakteristik denklemimizin çözümü bu. İkinci dereceden sistemler, e, ikinci derece sistemler bildiğiniz gibi üç tip davranış sergileyebilir. Birincisi aşırı sönümlü dediğimiz rho'nun birden çok rho birden büyük olması durumudur. Ki biz bu, bu sistemlerle ilgilenmeyeceğiz. İkinci durum kritik sönüm durumudur. Rho'nun bire eşit olma durumudur. Üçüncü ve en ilginç davranış şekli olan durum ise rho'nun birden küçük olma durumudur. Bu şartlarda rho birden küçük olduğu zaman kareköklü ifademiz negatif duruma gelir. Negatif bir sayının karekökünü almamız gerekir. Ee, rho küçük bir ise S bir iki köklerimiz eksi rho omega n artı eksi j omega n bir eksi rho kareye dönüşür. Şurada rho birden küçük olduğu için kompleks bir sayı olacağı için şu j'yi dışarı aldım. Bu şekilde yazdım. Şimdi bu bir <clears throat> S kompleks sayısı bir reel bileşenden ibaret. Şurada gördüğünüz gibi bir de imajiner bileşenden ibaret. Şu kısma biz omega diyoruz zaten. Ben buna omega d diyeceğim. Şurası da bizim reel bileşenimiz. İşte arkadaşlar, damping frekansı, damping açısal frekansı dediğimiz kısım burası. Peki e, rezonans frekansını biliyoruz. Ne anlama geldiğini biliyoruz. Şöyle bir sistem e, rezonans frekansındaki bir kaynakla uyarılırsa bu sistem rezonansa gelecektir. Peki omega D nedir? Damping frekansı nedir? E, bunu izah edebilmek için e, çözüme devam etmem gerekiyor. Ama şöyle bir örnek vereyim. Ee, <clears throat> bir Bina deprem etkisinde bir darbeye maruz kalırsa bina bu şekilde sallanır. Ardından durur. Darbe bir kere geldiğini varsayıyorum. Bu salınımı yapar ve durur. İşte ki buradaki salınım frekansı damping frekansımızdır. Eğer biz bu binayı doğal frekansında, yani rezonans frekansında sürekli sallarsak bu bina biraz sonra yıkılacaktır. Çünkü salınımların genliği gittikçe büyüyecek ve binanın e, kolonlarının e, kırılma frekansına, kırılma frekansında kolonlar daha fazla dayanamayacak ve bina yıkılacaktır. Şu örnekte ise e, kapasitemiz mesela on volt diyelim. Şuraya on voltluk bir gerilim uyguladığımızda normal şartlarda bir şey olmayacaktır. Fakat frekansı bu sistemin doğal frekansına getirirsem, şu frekansa getirirsem kondansatör uçlarındaki gerilim, giriş gerilimi on volt olmasına rağmen buradaki gerilim yüzlerce volta, belki de binlerce volta çıkacaktır. Bu analizi yapabilirsiniz. Biz şimdi devam edelim. E, karakteristik denklemin köklerini bulduğuma göre e, V O gerilimini bulalım. Şimdi bu burada e, işleri basitleştirmek adına V I gerilimini bir darbe gerilimi, e, daha doğrusu Dirac gerilimi olarak alacağım. Yani şöyle bir kere e, vurmak gibi düşünün. Dirac voltajımız neydi? Yani sonsuz büyük, e, darbe süresi sıfıra çok yakın özel bir fonksiyondu. Bu durumda V O gerilimimiz doğrudan transfer fonksiyonumuza eşit olacaktır. O da e, transfer fonksiyonumuz da şuydu. Artık buradan devam edeceğim. Ee, <clears throat> pardon, şurada şunu yanlış yazmışım ama şuradaki çözümleri etkilemiyor. Payda kalmıştı. Şuranın kökleri şuysa S artı rho omega n artı J omega n. Şuna isterseniz omega d diyeyim. Komple yazmayayım her defasında. S artı rho omega n eksi J omega d. <clears throat> Bunu V O eşittir omega n kare parantezinde A bölü <clears throat> S artı rho omega n artı J omega D artı B bölü S artı rho omega n eksi J omega D olarak yazabilirim. A ve B'yi rezidülerden hesaplayacağım. Ee, <clears throat> A'mız nedir? Şu ifadeyi her iki tarafını şununla çarpalım. Ve eksi J omega D yazalım S yerine. Rho omega n eksi J omega D yazalım. Şunu çarptım. S yerine eksi rho omega n eksi J omega D yazarsam bir bölü <clears throat> eksi J omega D olur. B'miz ne olur? Şunu şununla çarparsam, şunu şununla çarparsam ve J yerine <clears throat> J yerine eksi rho omega n artı J omega D dersem ee, <clears throat> şununla çarptım. Burayı da bununla çarptım. Şu gitti. Ee, <clears throat> S yerine J omega D dersem iki J bir bölü J iki J omega D olur. Burada da iki J olacaktı. Okey. Bir daha kontrol edeyim, izin verin. <clears throat> Şuna çarptığım zaman şu gider. Şu kalır. <clears throat> S yerine eksi omega n eksi J omega D yazarsam iki J omega D. B yerine B'yi bulmak için şunu her iki tarafı şununla çarparsam şu gider, şu gider. Şu sıfır olur. J yerine artı J omega D dersem de iki J omega D olur. Evet. Bu durumda V O eşittir omega n kare. Şurada da iki J omega D'yi başa alırsam eksi bir bölü S artı rho omega n artı J omega D eksi artı bir bölü S artı rho omega n eksi J omega D olur. Burada artık T domenine geçebilirim.
E üzeri eksi rho omega t, E üzeri eksi omega t, burada da E üzeri eksi rho omega n t çarpı E üzeri eksi omega t. V O eşittir omega n kare bölü iki j omega d parantezinde eksi E üzeri eksi rho omega n t çarpı E üzeri eksi j omega dt artı E üzeri eksi rho omega n t çarpı E üzeri j omega d t olur. Şu her ikisinde de ortak olduğu için dışa alırsam şurada da omega d yerine de e, şunu yazarsam omega n kare bölü omega d yerine de omega n bir eksi rho kare e, iki j'yi içeri alacağım. E üzeri eksi rho omega n t'yi dışarı alacağım. Ee, eksiymiş. E üzeri j omega dt eksi E üzeri eksi j omega dt. Şuradaki iki j'yi de içeri aldık. <clears throat> Bu da omega n gitti, şu gitti. Omega n bölü bir eksi rho kare e üzeri eksi rho omega n t çarpı şurasının da sinüs sinüs omega d dt olduğunu biliyorum. Omega d'yi de isterseniz yazalım. Omega n karekök bir eksi rho kare t. Arkadaşlar <clears throat> bakın şu bağıntı diyor ki ben sinüs fonksiyonunu sinüs fonksiyonunu eksi rho omega n t gibi bir katsayıyla üstel olarak zayıflatıyorum. Yani bu sisteme bir darbe verdiğiniz zaman e, şuradaki zayıflatma katsayısı şu t sıfırda bire sıçrıyor. T sonsuza giderken üstel olarak iniyor. İnme hızı Rho ve omega'nın bir fonksiyonu. Omega n'i açısal frekansımızdı. Ee, onu düşünmezsiniz. Direkt rho sönümleme katsayısıydı. Zaten burada da öyle demiştik. Sönümleme katsayısı demiştik. Sönümlenen ne peki? Şuradaki salınım. Bu salınım nedir? Bakın. <clears throat> Omega n'in karekök içerisinde bir eksi rho kare gibi, e, rho karenin karekökü gibi katsayısı var. Yani şu. T sıfırda sinüs fonksiyonu şöyle gittikçe zayıflıyor. Bunun frekansı, dikkat edin, omega n değil. Yani bizim rezonans frekansımız değil. Bunun frekansı omega n karekök bir eksi rho karenin karekökü bölü iki pi olacaktır. Yani yani <clears throat> bizim rezonans frekansımızın rezonans frekansımızın bir eksi rho karenin karekökü kadar e, çarpanı kadar bir frekansla titreşecektir. Eğer ben depremden örnek vereyim. Bir binayı şöyle e, bir fiske vurup sallarsam salınım frekansı şudur. Yok ben bu binayı doğal frekansında sallayacağım dersem, sürekli bu şekilde sallarsam ve frekansı da doğal frekansına eşitse, yani şuna eşitse bu bina yıkılacaktır. Ama bir darbe yediği zaman, tek bir darbede e, şurası e, söylediği frekansla sallanıp duracaktır. Şimdi omega n ve omega d, omega n eşit değildir omega d'ye. Fakat e, rho <clears throat> sıfır olursa, yani hiçbir sürtünme olmazsa sistemde ya da şurada R sıfır olursa, o zaman e, şurası sıfır olacağından bir eksi sıfır sıfırdır. Omega n omega d eşit olacaktır.
Onu bir de şu, şu eksende de gösterelim. Bizim şurası reel bileşenimizde, şurası J omega'ydı. İkinci dereceden bir sistemde şöyle iki kompleks eşlenik kök varsa şurası bizim şu nokta, tam şu nokta nedir? Rho eksi rho omega n'dir. Şurası nedir? Burası da işte arkadaşlar bizim meşhur damping frekansımız. Şurası da bizim doğal frekansımız. Gerçekten de e, üçgenden yazarsak şurası nedir? Şuranın karesi eksi rho omega'nın karesi rho kare omega n kare artı şuranın e, karesi omega d'nin karesi. O da neydi? Omega n şuydu. Şunun karesini alıyorum. Omega n kare e, bir eksi rho kare. Bu da eşittir. Ne diyoruz buna? Rho kare omega n kare artı omega n kare eksi rho kare omega n kare. Şu gitti, şu gitti. Demek ki soru işaretlediğimiz yer, yani şurası e, omega n kare. Tabi bunu da karekökünü almam gerekiyordu. O da eşittir omega n. Yani <clears throat> doğal frekansım, rezonans frekansım şurası. Benim damping frekansım da burası. Okay. O halde arkadaşlar bu videoda e, açısal frek doğal frekans ile rezonans frekansının aynı anlama geldiğini, fakat asıl kafa karıştıran kısmın damping frekansı olduğunu anlamış olduk. Eğer videodaki anlatımlarıma e, aksi fikirleriniz, düşünceleriniz varsa ya da yanlış olduğunu düşünüyorsanız videonun altına e, yazarsanız uygun bir platformda bu konuyu tartışırız. Görüşmek üzere.